Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin makbul olduğunda şüphe bulunmayan üç dua vardır hadisi şerifini nasıl anlamalıyız? Ebû Hüreyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Makbul olunduğunda şüphe bulunmayan üç dua vardır. Mazlumun duası, misafirin duası, babanın çocuğuna duası. Hadisi nasıl anlamalıyız? Allah katında makbul dualardan üç tanesine işaret eden hadisimizin burada zikredilmesi, misafirin duasıyla ilgili kısmından dolayıdır. Aslında makbul dualar bu üç duadan ibaret değildir. Daha başka hadislerde adaletli devlet başkanının duasıyla oruçlunun iftar vakti yaptığı duanın da makbul olduğu bildirilmektedir. Dua sözü hem lehte hem de aleyhte olan duayı, yani bedduayı da içine aldığı için bu üç kişinin olumlu olumsuz bütün duaları kesinlikle makbuldür. Diğer taraftan mazlumun Müslüman olması da şart değildir. Nitekim bazı rivayetlerde günahkar bile olsa, hatta kafir bile olsa kayıtları yer almaktadır. Hadiste sadece babanın zikredilmiş olması, annenin duasının daha önde gelmesi sebebiyledir. Anneler duygu ve şefkat bakımından daha yoğun durumda oldukları için yavruları hakkında daima iyilik isterler. Beddualarında samimi değildirler. Böyle bir şey içlerinden gelmez. Hadisimizde anne bu sebeple zikredilmemiş olabilir. Bu önemli üç hususu belirttikten sonra mazlum, misafir ve baba arasındaki ortak noktayı açıklayalım. Bunların her üç kişi de ince ve samimi duygular içerisindedir. Zira haksızlığa uğrayanın gönlü kırıktır. Misafir yurdundan, yuvasından uzakta garip bir haldedir. Baba ise çocuklarına karşı merhamet duygularıyla dopdoludur. Bu sebeple duaları makbuldür.
Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste denildiği gibi, hadis-i şerifte mazlumun bedduasından sakın, çünkü onunla Allah arasında perde yoktur buyurulmuştur. Tabiatıyla bu, öncelikle kimseye haksızlık etme, sonra da haksızlığa uğramış olanlara karşı duyarlı ol demektir. Misafir gördüğü anlayış ve ikram sebebiyle dua veya beklemediği ilgisizlik karşısında beddua ederse, garip bir halde bulunması dolayısıyla mazluma eş bir durumdadır. Duası da mazlumun duası yerindedir. O halde misafirin gönlünü almak, ona izzet ve ikramda bulunmak gerekir. Aynı şekilde misafirlikte yapılacak dualara da dikkat edilmelidir. Misafir, iyilik ve ikram gördüğü kişiler hakkında güzel dualar yapmakta cimri davranmamalıdır. Hadisten öğrendiklerimiz: 1. Mazlumun, misafirin ve babanın duası makbuldür. 2. Bu üç kişinin ahını almamaya bakmak gerekir.